Merhaba arkadaşlar. İsim neydi abi?
Ela.
Ela. Bugün Ela Hanım'ın smile işlemini yapacağız. Ela bayağı bir heyecanlı. Ela bakacağım şimdi, tamam mı? Yerine bakıyorum. Bitti.
Oh.
Bitti.
Oh.
Bitti. Bu kadardı. Nasıl, acıdı mı Ela? Tamamdır. Şimdi bu tarafa doğru çekeceğim. Sonra da topunu takacağım. Tamamen bitmiş olacak. Tamam mı? Çok heyecanlısın Ela.
Acıdı.
Ela memleket neresi?
Sivas.
Sivas. Çok güzel. Tamamdır. Tamamdır.
Bitti mi?
Ha, bu kadar. Dur şimdi bekle. 24 saat alkol, sigara tarzı şeyler tüketmiyorsun.
Hı.
Sabah akşam gargara yapıyorsun. Tamam mı? Onun dışında yemek yerken çok dikkat et ve dişlerini fırçalarken dikkat et, takılmasın bir yere, tamam mı? Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.